Hepinize merhaba YouTube kanalım Tığ Oyalarıma. Hoş geldiniz hanımlar. Çok güzel bir model yapacağım. Sıralı bir oya olacak arkadaşlar. Buradaki renklerimi kullanacağım. Tülbentim şu şekilde. Markası Altın Başak marka. Çok güzel böyle yumuşak renklerin olduğu bir tülbent. Ben de hemen içinden şu üç rengimi seçtim. Hatta şu gül kurusu gibi olan pembe rengi de seçecektim ama ipimi bulamadım. Ben de bu üçünü seçtim arkadaşlar. Mor, ondan sonra sütlü kahve tonunda bir renk. Bir de şöyle bir sarı rengim var. Hardal sarısına dönük bir renk. Ve tülbentimin de desenini göstereyim sizlere arkadaşlar bu şekilde. Şöyle bir deseni var. Çok güzel bir deseni var. Güllerin olduğu bir e, tülbent. Ben çok beğendim. Bu tülbente de uygun harika bir model yapacağım. Şu şekilde beraberce başlayalım. Şimdi sizler ipinizi tığınızı almışsınızdır inşallah elinize. E, şöyle başlamadan önce tığlamayı göstermek istiyorum. Tığlamamı ikişer zincir ile öncesinde yapmıştım arkadaşlar. E, tülbentimin şöyle kenarını çevireyim. Şimdi arkadaşlar çimen kısmından çok azıcık başladım. Sonra bunun da üstüne renkli iplerimizle e, yapraklarımızı, çiçeklerimizi falan yapacağız. Ben şöyle çimen kısmından ufak bir görüntü göstererek başlayayım. Bakın çimen kısmı bu şekilde. Yani yazmanızın dört kenarını böyle ilerliyorsunuz arkadaşlar. Çok narin, çok kibar bir çimeni var ve çok da kolay bir oya, onu söyleyeyim. Yani bitirdiğinizde inci gibi dizilmiş bir şekilde bir model göreceksiniz. Hem de ütüsüz haliyle bile şahane duracak. Bakın bu şekilde bir çimen yaptım. Başlangıçta şöyle başladım ben. Şuradan göstereyim. dört beş zincir çekerek başladım. Sonrasında şöyle örümcekli, e, pardon şöyle tomurcuklu trabzan tepeleri yapa yapa ilerledim. Şöyle bir kez daha göstereyim. Evet. Şimdi sizinle beraber sıfırdan başlangıcını anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bismillah diyerek başlayalım. Şimdi şöyle dört zincir çekerek başlıyorum. Şöyle dört. Evet, dört tane zincir çektim arkadaşlar. Şöyle kameramızı yakınlaştıralım. bir, iki kez doladım. Hemen bakın şu dibindeki tığ battısına batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra pardon. Sonra iki çektim. Tığımda şöyle iki tane ilmek bırakıyorum. Tekrar iki kez doladım. Bir kutu atlıyorum, diğerine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Bakın tığımda üç tane ilmek oldu. Tığımda üç tane ilmek olduğunu gördüğüm an hepsini birlikte çekiyorum ve bu şekilde boğuyorum, kapatıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şu iki trabzanın arka tarafından, yani şu kısımdan ikisini birlikte alacak şekilde bağlıyorum, kapatıyorum. Üstüne dört tane zincir. Bu kadar arkadaşlar. Devam ediyorum.
İki kez doladım. Hemen son battığım yere aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Tığımda iki tane ilmek kalıyor arkadaşlar. İki kez doluyorum. Bir tane tığ battısı atlayıp diğerine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Tığımda şöyle üç tane ilmek kalıyor, görüyorsunuz siz de. Hepsini birlikte, üçünü birlikte çekip kapatıyorum bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip şu ikisini birlikte alacak şekilde şu kısımdan giriyorum ve kapatıyorum. Üstüne dört tane zincir çekiyorum yine. İki kez doladım. Son battığım bu tığ battısına girdim. İkinci kez giriyorum oraya. Önce bir, sonra iki uzatarak sonra iki çektim. Tığımda iki ilmek e, bırakıyorum, bunları çekmiyorum. İki kez doladım. Bir kutu atlayıp diğerine batıyorum. Uzatarak önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Tığımda şöyle üç tane ilmek oldu. Bakın. Şu tarafta iki var, şurada bir tane var. Bu şekilde oldu. Şimdi hepsini, hepsini birlikte çektik arkadaşlar. Bakın böyle tek ilmek oldu. Üstüne beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincirimi çektim. İkisini birlikte böyle kapatıyorum. Tomurcuk yaptım. Üstüne dört tane zincir çekiyorum. Tekrar iki kez doladım. Bakın son yaptığım şu trabzana bir tane burada batmışım. Bir tane de şimdi batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Tığımda iki ilmek bıraktım. İki kez doladım. Bir tığ battısı atlayıp diğerine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Bu şekilde. Şimdi üçünü birlikte çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip ikisini birlikte şöyle kapatacak şekilde aradan giriyorum. Tomurcuğumu yapıyorum. dört tane de zincir çekiyorum karşıya atlamak için. Bakın böyle sanki kollarını açan bir şey gibi oldu. Böyle V harfi gibi. Artık ne derseniz deyin, şöyle göstereyim size. Böyle bir çimeni oldu arkadaşlar. Evet, hemen bir tane daha yapayım, orada bitireceğim arkadaşlar. Şöyle bakın, kaldığım yerden devam ediyorum. beş zincirimi sabitledim. Üstüne dört adet zincir çekip iki kez doluyorum. Son yaptığım bu tığ battısına, şöyle kamerayı netleyeyim. Son yaptığım tığ battısına batıp önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. İki kez doladım. Bir tığ battısı atlayıp diğerine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Bakın böyle. Ee, tığımda üç ilmek kalınca hepsini birlikte çekiyorum uzatarak.
Üstüne beş tane zincir çekip ikisini birlikte alacak şekilde aradan giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. İki kez doluyorum. Son yaptığım trabzana batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki kez doladım. Bir tığ battısı atladım, diğerine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim bakın. Şimdi tığımda şöyle üç tane ilmek kaldı. Hepsini birlikte tek seferde geçtim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip arasından girip kapatıyorum. Şöyle bir tane de zincir çekip burada arkadaşlar kopardım gitti. Sadece model çıkaracaktım ben zaten. Şimdi üstünün yapımına geçelim. Zaten modelimizi model yapan üstü arkadaşlar. Çimen kısmı böyle ilerliyor. Zaten e, ütülediğinizde bunlar daha dik bir şekilde duracaktır. Şöyle bir çimeni var. Şimdi üstünün yapımına geçelim arkadaşlar. Sıralı model arayan arkadaşlarım bu modeli gerçekten çok kullanışlı bulacaklardır. Beğeneceklerdir de öyle düşünüyorum. Çünkü gerçekten kolay ve kullanışlı bir model. Şöyle, şöyle gösterelim. Evet, şimdi üstünün yapımına geçiyoruz. Renkli iplerimi alıyorum.
Ben e, sıralı bir model ama ip kırarak e, renkli
Pembe ipimle başlıyorum arkadaşlar. Renkli yapacağım. Şimdi nasıl yapacağımı göreceksiniz arkadaşlar. Güzel olacak. Farklı bir yöntem. Ee, yani tek sıra gitmek yerine ip kırarak rengarenk yapmak çok güzel oluyor. Tek sırada gidebilirsiniz. Hiç şey değil. Sorun değil. Başlıyorum arkadaşlar. Şu dört zincirlik yere bir sık iğnesiyle batarak başlıyorum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bakın. Bir kez doladım. Dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir kez doladım. Dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir kez doladım. Pardon, iki kez doladım. Dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Üstüne dört adet zincir çekiyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son yaptığım trabzanımın arasından girdim. Aşağı doğru bir tomurcuk yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altıncıyı bakın dibindeki yeşil yuvada batıp kapatıyorum. Şöyle bir yaprak gibi bir şey oluştu arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Üstüne bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hatta iki tane mi çeksem ki? Bakayım bir deneyeyim. Arka tarafından şu tomurcuğun giriyorum. Yeşil tomurcuk önde kalıyor yani arkadaşlar. Arkadan girdik.
Şöyle hatta iki tane çekeceğim zincirimi. Çok özür diliyorum. iki. Bakın böyle iki zincir çektim. Şu yeşil tomurcuğun arka tarafından arkadaşlar giriyorum. Şöyle öne kalacak şekilde girdim. Evet, bu şekilde. üç tane zincir çekiyorum. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Bir kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Şöyle üç tane trabzan oldu. İki kez doluyorum, batıyorum. Önce bir, sonra iki, sıkı bir şekilde sonra iki, sonra iki çektim. Üstüne dört tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Son yaptım bu trabzanın arasından girdim. Aşağı doğru beş tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Şöyle beş tane sık iğnesi yaptım. Altıncıyı dibindeki yeşil yuvada kapatıyorum. Üstüne iki tane şöyle zincir çektim arkadaşlar. Bakın üstü böyle oluşuyor. Hemen bir sonraki dört zincirlik yuvaya şu yeşil tomurcuğumun arka tarafından direkt giriyorum. Yeşil tomurcuğum önde kalıyor. Şöyle sıkıştırıyorum. Devam ediyorum. üç zincir çektim. Bakın böyle yaprak gibi bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok da güzel oluyor. üç zincir çektim. Bir kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. üç tane trabzan oldu. İki kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Üstüne dört tane zincir çekiyorum son trabzanımın. Son yaptığım bu yerden girip tomurcuğumu yapıyorum. Aşağı doğru beş tane sık iğnesi yapacağım şimdi. iki, üç, dört, beş. Beşinci de bu şekilde. Altıncısını dibine batıp kapatıyorum. Şöyle yaprak şeklini aldı. Üstüne iki tane zincir çektim. Yeşil e, tomurcuğumun arka tarafından şöyle giriyorum. Kapattım. üç zincir çekiyorum. Bir kez doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki trabzanımı yaptım. Bir kez doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bakın baştaki üç zincirimle beraber toplamda üç tane trabzan oldu. Bakın arkadaşlar. Ee, şimdi bir, iki kez doluyorum, dibine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Üstüne dört tane zincir çekiyorum. Son yaptığım trabzanımın arasından girip bir tomurcuk yapıyorum. Aşağı doğru bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım. Altıncısını dibine batıp kapatıyorum. Böyle bir yaprak yapıyorum arkadaşlar. dört tane bu şekilde yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Pırpırımın arkasından geçtim.
Ama yani pırpırımız arkada kalsın yani arkadaşlar. Önde falan kalmasın. Ben buraya beş tane yaprak yapacağım. Pembe ipimle, altıncısını da farklı rengimle yapacağım. Hemen bunu hızlıca yapayım. üç zincir bir kez doladım. Aynı yöntem. Bakın çok kolay. Hep aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Sürekli üç tane bakın böyle trabzanım oldu. Dördüncüsü için iki kez doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki diyorum. Üstüne dört zincir. Son yaptığım trabzanın arasından girdim, kapattım. Aşağı doğru bir, iki, üç, şöyle dört, bu da beş. beş tane yaptım arkadaşlar. Altıncıyı da şöyle dibine batıp kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bakın karşıya geçmeden direkt kopardım. Şimdi beş tane böyle yaptım arkadaşlar. Ben ne yapacağım şimdi? Altıncısını farklı rengime devam edeceğim. Arkadaşlar gerçekten samimi söylüyorum, çok güzel oluyor. Hemen altıncısının yerine şöyle sarı mı kullansam yoksa krem mi kullansam bilemedim. Sarı olsun. Biraz böyle aykırı renk olsun. Zaten bütün renkleri de kullanacağım, size göstereceğim. Şöyle sarı rengimi aldım. E, ip, ip eklemeyi göstereceğim arkadaşlar şimdi. Bakın kırdığım yerden direkt hiçbir şey olmamış gibi bir sık iğnesi ile batıyorum. İki zincir çektim. Arka tarafa geçtim. Bakın şu pırpırımın, e, yeşil pırpırımın arkasından şöyle bir sonraki dört zincirlik alana geçtim. Sıkıştırdım. Üstüne üç tane zincir çektim. Şimdi başlıyorum. Bir kez doladım. Dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir kez doladım. Battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Baştaki üç zincirimle beraber üç trabzan yaptım. İki kez doladım. Şimdi dördüncü trabzanımı da yapıyorum. Şöyle ala ala yukarı doğru çıktım. Bu şekilde. Hatta bir kez daha yapayım çünkü şey oldu, yanlış oldu. Baştan yapıyorum, söktüm. Siz sökmeyin, benim ipim dolaştı çünkü. Evet, yaptım. Üstüne dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Son yaptığım trabzanın arasına girdim, kapattım. Şimdi bu son yaptığım trabzanı aşağı doğru beş tane sık iğnesi ile doldurarak iniyorum ben. Sizler elinizin alışkanlığına göre altı da yapabilirsiniz. Yani büyük gevşekse eliniz e, altı da yapabilirsiniz. Aşağı doğru indim. Kapattım. Bakın böyle. Yine iki zincir. Buradaki yeşil pırpırımın arka tarafından girdim. Pırpırım önde kalıyor girince. Evet, kalacak şekilde batacağız tabii ki de. Bat, battım. Böyle, böyle ilerleyeceğim arkadaşlar. Yine üç zincir çekeceğim ve yine yaprak yapacağım. Şimdi ben bunu kamera arkasında tamamlayayım isterseniz. Şu ipleri falan da yakayım. Aynı yöntemle gidiyor. E, buralarda renkli iplerimle devam edeyim. Size geleyim. Daha fazla uzun olmasın video. Mantık aynı. Hep yaprak yapacağız. Sadece tek farkı iplik değiştirip iplik kırıp e, şöyle E, renkli iple devam edeceğiz. Ben kamera arkasında buraları tamamlayayım güzelce.
Evet arkadaşlar, ben güzelce yaptım.
Şöyle ütülemedim ama elimle düzelttim, size gösteriyorum.
Geliyorum.
Bakın işte modelimiz bu şekilde. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Özellikle böyle ip kopartarak yaptığınız zaman çok güzel, çok şık oluyor. Bunu düz renk yazmalara bile yapabilirsiniz. E, şu anda görmüş olduğunuz gibi ütüsüz ve e, inci gibi duruyor. İnşallah beğenmişsinizdir. Eğer modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı şu kısımdan ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok hoş, çok güzel bir model oldu. İsterseniz ip kırmadan da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde ip kırarak rengarenk yapmak istedim. Tek sıra hani e, hiçbir şekilde ipinizi koparmadan sadece bir renk ile de yapabilirsiniz. Benden size tavsiye. Böyle renkli yazmalarınızı bu şekilde yapabilirsiniz kolayca. Özellikle yaprak desenli bir yazmanız varsa arkadaşlar çok güzel, çok yakışır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ütüsüz olduğu halde ince gibi duruyor. Bir de bunu ütülediğiniz zaman şöyle yukarı doğru ütüyü e, vurdurarak ütüleyeceksiniz. E, şahane olur arkadaşlar. Beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Beğenileriniz benim için çok çok kıymetli diyorum. Hepinize şimdi veda ediyorum. Bir sonraki oya modeli videoları için e, kanalımı takipte kalıp şurada abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirip tümü yazısına tıklamayı unutmayın o kısımda. Bildirimleri açıp tümü yazısına tıklarsanız bütün modellerimden haberdar olursunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.